O zaman K dört yüz on altı deniyoruz arkadaşlar. Versiyon altı build'imizi yaptık. Hadi bir deneyelim bakalım. Bir şey diyeceğim. Ee, ben mi yanlış gördüm? üç tane mi spawn vardı?
Take it! Fix yourself up!
Şimdi K dört yüz on altıya demediğini bırakmıyordun Mirlo. Neden aldın diye soranlar varsa, yayına yeni gelenler ya da olursa bunu videoya YouTube'a attığımı düşünürsek. Abi şeydi. Sadece e, üst gövdeden hani düzgün hasar vuruyordu. Geri kalan her yerden az vuruyordu. Öyle olunca e, şey, ya öldüremiyorsun adamı istediğin sürede. Şimdi şey geldi arkadaşa. Buff geldi. Karın bölgesinin hasarını arttırdılar. Eskiden on altı vuruyorduk karın bölgesine. Şimdi onu da yirmi bir yaptılar.
Take this medkit!
Güzel bir build yaptık. Hafiften bir M dört havası var ya. Hızlı girdik ha. Gördüm adamı. Bir iki yüz altmış iki yüz yetmiş milisaniye civarında şeyimiz var galiba.
Let's take this up a notch! Releasing dragonflies!
Time to kill'imiz var gibi. Lan çıkıntıları adam kafası zannetmem. Hocam kum torbası işini biraz abartmamış mıyız acaba? Vallahi bu arada belki hatırlayan vardır. En azından benim hatırladığım öyle. Ee, ben bu silahı oyunun ilk günlerinde oynadım sadece. Hatta şey normal elle kasarak e, altmış yetmiş level falan ne yaptım. Sonra artık adam öldüremeyince bıraktım ya. Çünkü aim'in ne kadar iyi olursa olsun yani karşındaki adam zıplıyor, şey yapıyor, yere yatıyor, bir şeyler yapıyor. Öldürdüm mü lan ben onu, ne oldu? İlla ki hani üst gövdede tutamıyorsun. Şey öyle mi ya? Hatırlayan var mı? S G'nin S G'nin de sadece şeydi değil mi? Ee, üst gövdeydi.
Boost activated!
Oh, oh, oh. Bunu beklemiyordum. Saldırı spawnları. Ha, evet evet ben sol üstü görmemiştim ya. Güzel başladık. Sanırım on kill streak. Ölmedim değil mi ben? Herhalde ölmedim. Ya şu klavyenin durma şeyi çok saçma ya.
Thank you. You lucky ducky. Be careful next time.
Bugün bir yüz beşi geçer miyiz? Anam. Ne oluyor lan? Lan oğlum ben onu gördüydüm bu arada Luna'yı. Ya aslında var ya. Bana şey lazım abi. Reload'u unutuyorum. Kayıt almayı unutuyorum ya. Ortis'i falan böyle. Ya da aranızdan bir gönüllüyü şeye alacağım. Yayın odasına. Yayını izlerken bir yandan sesi açacak. Reload et mal. Serbest yani sövmek. Geri zekalı reload etmeyi unuttun. Hatırlatıcı böyle. <laughs> Nick'ini de B on iki yapacağız. Odaya giren kişinin.
Блять! I'm down!
Bu arada kan testi yaptırdım arkadaşlar. B on iki sorunu yok ya.
Get me up!
Bende dümdüz mallık var bence.
Need a medic!
Sonraki oyuna geliyorum. Vahdet kardeşim. Şey neydi senin nick? Ee, ha G üç sevdalısı uzman çavuş. Vahdet sana bir şey yapmamız lazım ya. Güzel build yapmamız lazım. Sen Ünlem Delta'daki şeyleri dener misin bir kanka? Ee, Scar H'ı. Scar H build'i vardı galiba. Güncellemedim sanırım ama bir denesene. Çünkü G üç çok yavaş öldüren bir silah. üç yüz, neredeyse üç yüz elli milisaniye falan sürüyor.
Dragonflies on the way!
Biri daha var orada. Artık yani. <laughs> Yine müthiş bir duvar spamı. K dört yüz on altı harbiden geri dönmüş ya. Gideri var kesinlikle. Yani kırk metre elli metrelerde de etkilisin yani. Şey ya, biraz S G biraz M dört gibi hissettiriyor. Yalan yok. Bir de ayakta durabilsem.
Aa.
Not today!
Yani ileriye doğru koşsam daha mantıklıydı bence. Ne yapıyorsun bro sen? Allah, araç gitmemiş.
The pain means you're still alive.
Murat Men.
Wait for my intel.
Murat Men'i kaldıralım.
I owe you one.
Ha, orada iki kişi var. Onlara bir sürpriz yapalım şuradan. Oğlum ne yapıyorum ben? Oğlum bıçak kalmış elimde.
Let's get a jolt in our veins!
Yapma. Yanlış oynadım. Neden biliyor musun? Çünkü cam basmadım. V'yi bastım sadece. O V ile şey yaparım diye düşündüm.
Thanks. It's time for payback. Oh, dragonflies are fighting!
Oğlum ayak sesleri falan geliyor ha artık. Bak orada yürüyen adamın sesini duydum bu arada. Şurada sniper var mıdır ya? Bura benim yer çok iyi aslında. Bizim çocuklardan biri şey çıksa, sniper çıksa. Bir kişi daha var çatıda bu arada. Size geliyor mu sesler bilmiyorum ama baya çatır çatır ayak sesi duyuyorum ben. Bak geldi bir tane daha. Yakın. Nereden öldüm ya? Aa. Burada beni delerler. Benim smoke. Benim smoke ne oldu diyecektim. Ya Captain ikidir vuruyorsun kanka. Hoş değil yaptın. Ben senden bir intikam alayım da. Orada yattığını gördüm çünkü biraderim.
It's just a little mistake.
Bir reload atalım. Şuradan adamları arkalama şansım yüzde kaç? Ne güzel atladım lan.
Med kit incoming! Grab
Bu arada aim adamın kafasında değildi ama headshot'la adamı öldürdüm. Yersen. Hmm. Benim ulti var. Ultiyi değerlendirebiliriz. Ee, ne yapalım? Kanka onu yapma. Hoş değil o yaptığın. Allah öldüm. Var ya adam geldi lan. Bizim adam vurdu mu onu? Vurdu. Ultiyi çok iyi yere atmam lazım. Bu ne oğlum? Labirent gibi olmuş ya bura. Oha! Mekana bak lan. Bu ne böyle? Oha! Oğlum ne kadar çok şey koymuşlar. Cover koymuşlar. Bayağı iyi olmuş bu arada. Bomba nereye düştü lan? Bir yere bomba düştü çünkü. Öldüremedim ya. Tüh. Bombayla hemen yıkılıyor. Yok yıkılmaya yıkılıyor da şey yani patlayıcısı olmayan bir karaktersen öyle kalırsın yani. Selim Bey iş başında. Şimdi C biri kaptırmamız hoş olmadı. Neyse bizimkiler C ikiyi alır ya. Biz şu C biri alalım. Benim V bir yok on üç bin puanlamışım lan daha. Ha gördüm adamı. Vurdun mu kanka onu sen? Boşa geldik C bire. Şimdi C ikiyi alacaklar. Buranın kaç oldu? on sekiz bin. O mümkün değil beş bin yapmam daha. Aa şurada bir şey görüyorum. Buraya çıkamıyoruz mu lan? Aa bir dakika. Oğlum bunların üstüne çıkılmıyordu geçen. Ne oldu şimdi? Aa, beynim allak bullak oldu ha. Onların üstüne çıkılmıyordu ya. Milo bayrak puanlarını neden toplamıyorsun? Kanka o ne? Bayrak puanı ben bilmiyorum. Adamı işaretliyorum ama adam tepede gözüküyor ya. Bir gece de cahil kaldık. Ha. Sürekli bir yerleri değiştiriyorlar kanka. Oraya çıkılmıyordu normalde. Ha, ikimiz de salakmışız adamla.
Yapma. Allah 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 Allah. Ya. <laughs> Canı doldurmadan çıkmayacaktım ya. G G. Kısa sürdü ya. on beş dakika. Israr, ısrarla R basmaması. Kardeşim bizde R yok diyormuşum. O R'ler olmamasından çok öldük. kırk beş on bir. Güzel. Yani K dört yüz on altı gideri var ya. Kullanılır yani. Bu it de güzel oldu. Neyse. Sevgili YouTube. Bunu atarım YouTube'a büyük ihtimalle. Canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız her akşam yirmi birde, yirmi bir otuzda olabiliyor. Çok şey yapmayın onu. Ee, kick nokta com slash mirliva adresine bekliyorum. Silah build'leri yani kodları video açıklamasında ilk satırda. Bu arada ma- videonun ilk saniyesine ekrana yazıyorum. Silah kodları video açıklamasındadır diye. E, maç anında söylüyorum. Maçın sonunda söylüyorum. yüz yorum geliyorsa yirmisi şey. Abi silahın kodunu alabilir miyim?